Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Selamlar. Kanalınızı yeni keşfettim. Benim de yaşanmış bir hikayem var. Uygun görür, yayımlarsanız çok sevinirim. Benim adım Zerrin. Anadolu'nun küçük bir sahil kasabasında dünyaya gelmişim. İki çocuklu bir ailenin küçük kızıydım. Benden 5 yaş büyük bir ablam vardı. Fakir bir aileydik. Annem evlere temizliğe gider, babamsa gündelik işlerde çalışırdı. Çoğu zaman iş bulamaz, evde otururdu. Ama ne zaman evde olsa hayatı bize zindan ederdi. Sürekli bağırır, azarlar, çoğu zaman da döverdi. Okumayı çok istememize rağmen babam ne ablamın ne de benim okula gitmemize izin verdi. Ona göre kız çocukları okumamalıydı. Annem, "Yapma bey, bari ilkokulu bitirsinler" dediğinde bile öfkeyle karşılık verirdi. Okuyup da ne olacak? Sevgilisine mektup mu yazmayı öğrensin? Annem biraz daha ısrar etse, o günkü dayaktan kendisi de nasibini alırdı. Babamın bu halleri belki iş bulamadığındandı, belki de her akşam aldığı alkolden, bilemiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum ki, ben hiç normal bir çocukluk geçirmedim. Zaten yoksul bir aileydik. Canımızın istediği bir şeyi alıp yiyemezdik. Yeni kıyafetimiz olmazdı. Zaman zaman komşular, daha çok da annemin temizliğe gittiği zengin ev sahipleri, çocuklarının eskiyen ya da bir kez giyip heveslerini aldıktan sonra bir kenara attığı kıyafetleri bize verirlerdi. İnanın, o kıyafetleri giymek bizi öyle mutlu ederdi ki, içimizdeki bütün keder bir anda silinip giderdi sanki. Oyuncak desen o da yoktu. Ben ve ablam çürümüş kıyafetlerimizden yaptığımız bez bebeklerle oynardık. Yıllar böyle geçip gitti. Biz büyüdük. Ablam evlilik çağına geldi. Tabii babama göre öyleydi. Çünkü düşündüğümde ablamın yaşı henüz 16'ydı. Gerçekte evlilik yaşı falan değildi. Ama babamın tek derdi evden bir boğazın eksilmesiydi. Tam o günlerde annemin temizlik yaptığı evlerden birinde ismi Mualla olan çok zengin bir kadın vardı. 70'li yaşlardaydı ve hiç evlenmemiş, 30'lu yaşlarda bir oğlu vardı. Annem temizlik yaparken Mualla Hanım bir gün annemin yüzündeki morlukları fark etmiş.
Laf lafı açınca annem dayanamayıp babamın bize yaşattığı şeylerden ve ablam hakkında söylediklerinden bahsetmiş. Bu, Mualla Hanım'ın ilgisini çekmiş olacak ki ablam hakkında sorular sormaya başlamış. Kaç yaşında? Okula gitti mi? Nasıl bir kız diye. Annem de sorulara içtenlikle yanıt vermiş. Bir süre sonra Mualla Hanım annemi karşısına alıp demiş ki, "Benim bir oğlum var bekar. Senin kızın gibi birini arıyorum ona." Annem şaşırmış. "Olur mu öyle şey? Bizim halimizi biliyorsunuz," demiş. Ama Mualla Hanım ısrar etmiş. "Sen yine de bir düşün." Annem de, "Ben karar veremem, kocama sormalıyım," demekle yetinmiş. Ama oğlu, yani Mualla Hanım'ın oğlu aslında şiddet bağımlısı, kaba saba, ipe sapa gelmez bir adamdı. Daha önce birçok kızın canını yakmış biriymiş. Ama biz bunları çok sonra acı bir şekilde öğrenecektik. O akşam yemeğinden sonra annem babama konuyu açtı. Babam bir keyiflendi, bir sevindi. Yüzünde hayatımda ilk kez gördüğüm bir gülümseme vardı. Kararını hemen vermişti. Ablama sorma gereği bile duymadı. O günler için hatırı sayılır bir başlık parası karşılığında ablamı o adama verdi. Ablam başta "Ben evlenmek istemiyorum" dediyse de babamdan yediği dayağın ardından mecburen kabul etti. Ve böylece ablam o zengin ama karanlık adamla evlendi. Annemle babam öyle mutluydu ki görmek lazımdı. Hatta babam bana ilk defa iyi davranmıştı. Öyle bir sevinç içindeydi ki sanki dünyalar onun olmuştu. Ablam evlendikten sonra uzun süre bizimle hiç görüşmedi. Ne bayramlarda geldi, ne aradı, ne de sordu. Annem bu duruma daha fazla dayanamadı ve bir gün ablamların evine gitti. Kapıyı ablamın kaynanası açtı. Annemi görünce yüzünü buruşturdu ve şöyle dedi. "Ne var, niye geldin? Verdiğimiz paralar yetmedi mi? Yine mi para istemeye geldin o ayyaş kocan için?" Annem gözleri dolu dolu. "Yok hanımım, sadece kızımı merak ettim. Görmek istedim," dedi. Ama belli ki istenmediğini anlamıştı. Yıllar hızla geçti. Bir gün ablamın hamile olduğunu öğrendik. Annemle ben sevinmiştik ama babamın aklı başka yerdeydi. Doğacak çocuk erkek olursa o aileden yüklü bir para koparacağını hayal ediyordu. Ama işler hiç de öyle gitmedi. Ablam çok zor bir hamilelik geçirmiş. Bir gece sancıları dayanılmaz hale gelmiş ve apar topar hastaneye kaldırılmış.
Ertesi sabah ablamın kaynanası bizi hastaneye çağırdı. Annem, babam ve ben hemen hastaneye koştuk. Orada aldığımız haberle dünyamız başımıza yıkıldı. Maalesef ablam da doğmamış bebeği de hayatını kaybetmişti. Annemle ben oracıkta yıkıldık. Hıçkıra hıçkıra ağladık. Babam ise o sanki orada duran, bizimle hiç bağı olmayan bir yabancı gibiydi. Gözünde ne bir yaş vardı ne de bir acı. O an hayatımda yaşadığım en kötü gün diye düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Aslında her şey o gün başlıyormuş. Ablamın vefatının üzerinden birkaç ay geçmişti. Bir akşam eniştem ve annesi bizim eve geldiler. Ne olduğunu anlamamıştım ama babamın yüzü yine gülüyordu. Beni yanına çağırdı. "Kızım, misafirlerimize birer kahve yap," dedi. Dediklerini yaptım. Kahveler içildi, sohbet edildi. Derken babam bir kez daha seslendi. "Kızım, hadi annenin elini öp. Artık yeni ailen onlar." Duyduğum sözlerle donup kaldım. Ağzımı açıp tek kelime edemedim. Neden bilmem, ablamın yaşadıkları bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Ve sessizce kaderimi kabullendim. Babam yine mutluydu. Bense sadece sustum. Evlendiğim akşam kocam olacak adam yaptığım yemeği beğenmediği için beni fena şekilde dövdü. Ne olduğunu anlayamamıştım. Ne hata yapmıştım ki? Günler geçtikçe dayak sıradanlaştı. Bazen sudan sebeplerle, bazen kaynanamın kışkırtmasıyla. Neredeyse her akşam dayak yiyordum. Geceleri ise onun gönlünü eğiliyor, o ne isterse ona razı geliyordum. Bunu hayat sanıyordum. Kısa süre sonra hamile kaldım. Belki bu sayede bana kıymaz diye umut ettim. Ama yine olmadı. O adam, o zalim hiç değişmedi. Kaynanam ise her gün bana hakaret ederdi. "Sen erkek evlat veremezsin, beceriksiz" deyip dururdu. Aylar geçti, nihayet doğum gerçekleşti. Tam da onların istediği gibi. Bir erkek evlat dünyaya geldi. Oğlum Emre. Emre'yi kucağıma aldığımda yaşadığım her şeyi unutmuş gibiydim. Oğlum büyüdü, okula başladı. Kocam ise şiddetin dozunu biraz azaltmıştı. Belki de 2 yıl önce kaynanamın ölmesi buna vesile olmuştu. Yıllar hızla geçti. Emre büyüdü, okudu, üniversiteden mezun oldu. Ben de boş durmadım. Emre'nin desteğiyle okuma yazma öğrendim. Ama kocam, Eskisi kadar olmasa da hala arada bir el kaldırırdı. Bir bayram günüydü. Kocam koltukta oturmuş, benden kahve istemişti. Elimdeki işleri bırakıp onun kahvesini hazırladım. Ama götürürken ayağım halıya takıldı ve kahveyi üstüne döktüm. Bir anda öfkelendi, bana vurmak üzere elini kaldırdı. Ama bu sefer Emre araya girdi. "Yeter artık baba," dedi. "Ne yaptı bu kadın sana? Kendimi bildim bileli dövüyorsun. Bundan sonra bu kadına dokunursan karşında beni bulursun." O günden sonra artık elini kaldıramadı. Ama söylenmeden de duramıyordu. Bir sabah işe gitmek üzere hazırlanıyordu. Yine olmadık bir sebeple söylenmeye başladı. Öfkesi öyle bir kabardı ki hıncını benden alamayınca hızla çıktı evden. Arabasıyla öfkeyle uzaklaştı. Yarım saat sonra gelen telefonla elim ayağım tutmaz oldu. Kocam trafik kazası geçirmişti. Hızla giderken direksiyon hakimiyetini kaybetmiş, bir aydınlatma direğine çarpmış. Durumu kritikti. 6 ay boyunca yoğun bakımda kaldı. Sonunda gözlerini açtı ama konuşamıyor, hareket edemiyordu. Felçliydi. Taburcu olunca eve getirildi. Ben yaşadığım her şeye rağmen ona bir yıl boyunca baktım. Her yemeği ağzına verirken içimden geçenleri bastırmaya çalıştım. Ne kadar zorlandığımı kimse bilemez. Ama yine de vazifemi yaptım. O bir zamanlar herkese kafa tutan, esip gürleyen adam. Şimdi ellerime bakıyor, bana muhtaçtı. Kısa süre sonra da günahıyla, sevabıyla bu dünyadan göçüp gitti.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.